Herkese merhaba. Deryanın Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle şahane supangleli tavuk göğsü tatlısı tarifini paylaşıyorum. Arkadaşlar görüntüsüyle olsun, tadıyla olsun o kadar muhteşem bir sonuç aldık ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tatlımızı size şu şekilde göstermek istiyorum. üç renk tatlımız. üç rengini de kaşığımızda bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, en alttaki zeminimiz tavuk göğsümüz. Üstündeki supangle, en üstünde de kakaomuz var. Tadı şahane, görüntüsü muhteşem. Dediğim gibi mutlaka denemeniz gereken bir tatlı. Eğer hazırsanız yapılışını, videoyu buyurun birlikte izleyelim. Evet arkadaşlar, tatlımızın yapımına ilk olarak tavuk göğsünü hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için tenceremizi ocağıma aldım. İçerisine yüz yirmi beş gram margarin veya tereyağı ekleyin ve eriyinceye kadar bu şekilde karıştırın. Bu tarif YouTube'da son zamanlarda çok fazla aranıyor arkadaşlar. Onu fark ettim. Ben de kendi tarifimi sizlerle paylaşmak istedim. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Çok da güzel oldu. Daha öncesinde de denedim, bu ikinci yapışım. Bu şekilde margarinimiz eriyor arkadaşlar. Erirken içerisine bir su bardağı unumuzu ekleyelim ve sürekli olarak karıştıralım. Unumuzun kokusu çok güzel bir şekilde çıktı. Yeterince de kavruldu arkadaşlar. Şimdi içerisine bir litre sütümüzü ekleyelim. Karıştırarak ekleyelim ki unumuz topaklanmasın. Sütümüzün tamamını ekledik. Güzel bir şekilde de karıştırdık. Şimdi son olarak içerisine şekerimizi ekliyoruz. Ben şeker olarak bir su bardağından iki parmak eksik ölçüde kullandım. Siz isterseniz tam olarak bir su bardağı kullanabilirsiniz. Tavuk göğsü tek başına muhteşem bir tatlı arkadaşlar. Bunun supangle ile birleşimi, o muhteşem uyumu şahane bir tat, zevk veriyor. Eğer siz de tatlı severseniz mutlaka bunu da denemenizi tavsiye edeceğim size. Şimdi e, sütümüz kaynayıncaya kadar bu şekilde karıştıralım. Kaynadıktan sonra da yaklaşık olarak bir beş dakika blenderda çırpacağız. Tavuk göğsümüz güzel bir şekilde kaynıyor. Ocağın altını kapatabiliriz. Şimdi blenderdan yaklaşık olarak beş dakika geçireceğiz ve pürüzsüz bir hal almasını sağlayacağız. Blenderdan geçirdik tavuk göğsümüzü. Sakız gibi bir hal aldı. Çok da güzel oldu. Şimdi borcamımızı ısladım arkadaşlar. Bir sudan geçirip döktüm. Şimdi hazırlamış olduğumuz tavuk göğsünü borcamımızın içerisine boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, tavuk göğsünü boşalttık. Şimdiden kabımızda donmaya başladı. Şimdi biz supanglesini hazırlayana kadar bunu buzdolabına alalım. Güzel bir şekilde soğusun ve donsun. Tavuk göğsümüz dolapta soğurken biz bu sırada supanglesini hazırlıyoruz. Onun için iki buçuk su bardağı sütümüzü tenceremize alalım ve içerisine kalan tüm malzemelerimizi ekleyelim arkadaşlar. Tüm malzemelerimizden kastımız bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı kakao, yaklaşık olarak bir küçük pakete denk geliyor. bir yumurta, yarım su bardağı şeker, toz şeker. Tüm bu malzemeleri güzel bir şekilde karıştıralım ve ocağımıza alalım. Ben supanglemde bitter çikolata da kullanacağım arkadaşlar. Siz kullanmak zorunda değilsiniz ama isterseniz ekleyebilirsiniz. Çok güzel bir renk cümbüşü veriyor. O yüzden supanglem kaynarken çikolatalarımı da içerisine ekleyeceğim. Şimdi yeterince karıştırdık. Ocağımıza alabiliriz. Bunu da karıştırarak kaynatalım arkadaşlar. Karıştırarak kaynamasını bekleyelim. Zaten kısa bir sürede kaynayacak. Kaynadıktan hemen sonra ise bitter çikolatamı üzerine ekleyeceğim. Siz isterseniz bitter yerine sütlü çikolata da ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu tatlımızı yapmak son derece pratik. Toplamda yarım saatinizi bile almaz. O yüzden canınız tatlı istediğinde hiç düşünmeden bu tatlıyı da yapabilirsiniz. Denediğinizde zaten vazgeçilmez tatlılarınızdan olacak, bundan eminim. Evet arkadaşlar, supanglemiz kaynıyor. Şimdi çikolatalarımızı içerisine ekleyelim ve ocağımızın altını kapatalım. Şu şekilde karıştıralım çikolatalarımız eriyinceye kadar. Ve daha sonra yaklaşık olarak bir beş dakika hafif soğumaya bırakalım. Soğuduktan hemen sonra tavuk göğsüyle birleştireceğiz. Tavuk göğsümü dolaptan çıkardım. Şimdi ilk sıcağı çıkmış olan supanglemi dikkatli bir şekilde tavuk göğsünün üzerine yayıyorum. Arkadaşlar burada çok fazla oynamayın çünkü her ikisi de neredeyse sıcak olduğu için birbirine karışabilir. O yüzden şu şekilde yayarak koyun. Gerekirse şu şekilde bastırmadan çekebilirsiniz. Çok güzel bir kokusu geliyor supanglenin de. Her ikisi de şahane oldu. Zaten iki tatlıyı da ayrı ayrı çok severim. Bu şekilde de tadına doyulmaz bir efsane ortaya çıkıyor. Arkadaşlar silikon kaşığın arkasını ıslayarak şu şekilde düz bir görünüm verebilirsiniz. Her yerini eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde supanglesini de her tarafını eşit bir şekilde yaydık. Şimdi son aşama süsleme aşaması. Ee, süsleme olarak ben kakao kullanacağım ama siz Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, pastamıza, tatlımıza da son şeklini vermiş olduk böylece. Şimdi buzdolabına alıyoruz. Tatlımız soğuyunca servise hazır bir hale gelmiş olacak. Arkadaşlar tatlımız yaklaşık olarak bir saattir dolapta bekliyor ve yeterince soğudu. Şu an servise hazır. Tarifimle deneyip tadacaklara şimdiden afiyetler olsun. Bu ve buna benzer pek çok videoyu YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Bunun için kanalımı ziyaret etmeniz yeterli. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.